Bugün 20 yılı aşkın deneyimimizle, eSIM telekomünikasyon partnerliğimizle işletmelerin dijital dönüşüm yolculuğunda en güçlü çözüm ortağı olan Utelekom markamız, şirketinizin büyüme yolculuğunda güçlü bir dijital altyapı sağlarken, Radyolink teknolojimiz en zorlu koşullarda bile kesintisiz bağlantıyı garanti eder. Esnek işyeri internet çözümlerimiz farklı ölçeklerdeki işletmelerin dinamik ihtiyaçlarına yanıt verirken, simetrik internetle yüksek hızda ve kararlı bağlantılar sunuyoruz. Metro Ethernet, kurumsal internet, işyeri interneti, radyolink, simetrik internet gibi yüksek performanslı bağlantı çözümlerimizin yanı sıra firewall, bulut yönetimi, 5651 loglama, hotspot hizmetleri, veri merkezi çözümleri, DDoS koruma sistemleriyle kurumsal dünyaya %100 güvenli, kesintisiz ve yüksek hızlı iletişim altyapıları sunuyoruz. Dijital çağın gerekliliklerine uygun, inovatif internet çözümlerimizle iş dünyasının yanında olmaktan gurur duyuyoruz. U-Telekom'la kurumsal internetinizi güçlendirin.